Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün de takipçi Burak Kalsur'un hesabındayız ve hesabına sıfırdan bir top açılımı yapacağız arkadaşlar. Burak Bey'e bizi tercih ettiği için sonsuz teşekkür ederiz. Kardeşim sağ olasın. Şimdi bir tane hediye topu var kendisinin. üç tane potbi, yani hediye ile beraber dört, on tane de Showtime'lardan açmamı istedi. İnşallah istediği adamları çıkarırız. E, Potbi'den şu an Delih ve Salah'ı istiyor. İkisi de inşallah gelir. İlk topumuzdan, hediye topumuzdan başlayalım. Sizler de hesaplarınızı top açtım yaptırmak istiyorsanız arkadaşlar Instagram Salih Official adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi ekrana bir yere yazarım ya da yorumlara yazarım. Evet, ilkten İngiltere'ye gidiyoruz. beş yıldız. Hadi bakayım. Muhammed Salah. Daha daha var ya, bedavadan tek attık adama. Bedavadan. Adama bedavadan tek attık. Bir de Delih'i istiyor. Delih'ten başka kimi istiyordu onu hatırlamıyorum da. Delih'ten başka Salah. Tamam, bir de Delih'i istiyor. Delih haricinde açmaya devam etsek mi? Yani şimdi kalan topla da Delih'i bulursak neyse biz açalım ya. O üç tane pot bir istedi. Açtık bakalım, belki bedavadan da bulamayabilirdik. Şimdi bağımsız ülkeye gitmemiz gerekiyor. Bağımsız ülkeye gidersek Delih gelir. Ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. Delih mi geliyor lan? Diaby de olabilir. Delih veya Diaby geliyor. Diaby. Diaby de iyidir ya. Diaby de çok süper bir adam. Sağ açık sol açık oynayabiliyor. Hızlı hızlanması mükemmel. Ben şunu diyecektim arkadaşlar. Normal e, kart Delih daha iyi bu Delih'ten yani. Savunma olarak bence. Siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum da. Adam çok iyi ya. Bu, kendi hesabıma da bulabilirsem bu adam çok güzel olur Diaby'yi. Açtık bakalım bir top daha. Haydi yine bağımsıza gitmeyi istiyoruz. Bağımsıza gidip Delih'i bulmak istiyoruz. Haydi. Ah, bağımsıza gitmedi bu sefer. Yine İngiltere Ligi'ne gidiyor. İngiltere Ligi'nden beş yıldız. Başka kim vardı lan İngiltere'de? Kaleci Jose Sa mıydı? Evet, Jose Sa. Kaleci Jose Sa geldi. Haydi bir de Delih bulursak mükemmel olur. Bir de Delih, bir de Delih. Hadi şöyle bağımsıza gidelim. Haydi bağımsıza götür bizi. Haydi bizi bağımsıza götür. on tane de Showtime'lardan açacağız. on tane topla bulmak zor olacak biraz ama. Yapma be, Delih gelmedi ya. Depay geliyor olabilir. Çünkü La Liga'ya gittik. La Liga'dan Memphis Depay. Bir şey diyeyim mi? Depay de iş görür ha. Sol açıkta oynat. Ofans orta sağ oynuyor muydu hatırlamıyorum ama. Ofans yok, gizli forvet oynuyormuş. Sol kanat. Santrafor ve gizli forvet. Ee, Depay'ın da özellikleri fena sayılmaz. Depay da iyi bir oyuncu. Belki kadrosunda değerlendirir diye düşünüyorum. Evet, on tane top açacağız. Bakalım on toptan bir showtime bulabilecek miyiz? Thiago Silva'yı istiyor kendisi. Evet, ilk toptan ne yazık ki karavana gittik. Oyuncularını satmayacağım. Kendisi artık ne yapar bilmiyorum. Değerlendirir mi, satar mı bilmiyorum. Açtık bir top daha.
Ne yazık ki yine vermedi. Pezzella. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Şuradan bir tane Showtime ver bize. Bir tane Showtime ver. Bir tane Showtime vereceksin ya. Bu kadar zor değil. Kendi hesabıma seksen bir tane top açtım. seksen bir topta Thiago Silva ve Van Dijk'ı buldum. Yani buraya on topta biraz zor olacak. Ama imkansız değil. Açtık bakalım. Ne yazık ki yine vermedi. Yani biraz daha paramız olsa bu oyun bizi diretir dostlar. Oyun bizi direteceğini biliyorum. Ya şuradan bir tane vermek bu kadar mı zor lan? Ver şu kardeşimizin yüzünü güldür hadi. Ver şu kardeşimizin yüzünü güldür Konami. Evine girip bastırtma bak. Kaldı bununla beraber beş. Şimdi dörde indik. Ne yazık ki yine vermedi. on topta dediğim gibi çok zor olacak. Bulamayabiliriz. İnşallah buluruz ama benim içimden bulamayacağız diye geçiyor dostlar. İçimden bulamayacağız diye geçiyor. Açtım bir top daha. Yine karavana gittik. Kaleci verdi. Kaleci Dimitrievski. Haydi Konami, haydi Konami, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Hadi. Traore. Habere, habere de İngiltere'ye gidiyoruz. Henüz beş yıldız bir oyuncu da bulamadık ama. Abi çok zor ya. Vallahi iki topa da çok zor olacak. iki, üç, dört iptal. beşinci de burnumla basmaya çalıştım. Bastım. Son top. Son top. Burada kartımla basacağım. İşlemiyor. Kart işlemiyor. Kart işlemedi. Kartı yerine neyle basalım? Kumanda var. Kumandayı deneyeyim. Kumanda oluyor mu? Kumanda da olmuyor. Abi bir şeyle basmam gerekiyor. Tırnak makasıyla basacağım. Tırnak makası işler mi acaba? Törpüsü işler mi? Değişik totemler görüyoruz. Törpü de işe yaramıyor. Hah. Tırnak makasıyla basabiliyorum dostlar. Bastım bakalım. Yapma be. Yapma be. Ne yazık ki Showtime bulamadık. Yani tek istediği Salah'ı bulabildik. Kardeşim hakkını helal et, bulamadık vallahi. Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi on topa çok zor olacaktı gelmesi zaten. Zaten olmadı. Ne yazık ki bulamamış olduk. Hayal kırıklığına uğrattı bizi Konami. Uğratmaya devam ediyor. Benden bir şans yok. Yoksa on tane topa gerçekten zor. Ondan mı?
Şöyle Muhammed Salah'ı bulduk. E, Diaby'i bulduk. Salah'ı istiyordu zaten. Salah'ı çekelim şöyle. Oğlum adamın kadrosunda iyi adamlar var yalnız. Şöyle biraz bir inceleyecek olursak. Neymar'ın normal kartını koyması bence daha iyi. Zaten e, dayanıklılık açısından vesaire. Diaby gizli forvet, sağ kanat sol kanat oynuyor zaten. Güzel. Onun yerine vallahi ben Foden'ın yerine olsam ben Modric'i kullanırım aslında ya da Kroos'u kullanırım. Onun dışında adamın kadrosu güzel ya. Yani benim kadromda olsa dediğim oyunculardan kimler var? Bir bakacak olursam. Yani benim kadromda da şu oyuncu eksik, şunu isterim dediğim Modric. Modric. Sadece Modric. Benim kadromda da şu adam isterim dediğim bir Modric var. Ee, epikleri saymıyorum. Bir de Ronaldinho. Ronaldinho ya tabii ki. Tabii ki Ronaldinho. Bu adam bende olsa işte ne güzel olur da ne yazık ki Ronaldinho da bize gelmedi. Evet dostlar, bu top açılımımızdan bu kadar. Birazcık kısa bir video oldu ama gönül isterdi ki bir tane Showtime bulalım. Ne yazık ki bulamadık. on topta zaten çıkması neredeyse imkansız gibi. Belki tek atanlar vardır ama yapacak hiçbir şey yok diyorum. Sizleri seviyorum dostlar. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.